Bu okula girmeden önceki beklentim hem bir İmam Hatip olarak dini ilimlerden hem de Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu olarak fen ve sosyal bilimler alanlarındaki bilgilerden yararlanmaktı. O müfredata uymaktı. Açıkçası onu da sonuna kadar yani yararlandığımı düşünüyorum.
Okulumuzun yapmış olduğu kamplar sayesinde ve öğretmen kadrosu sayesinde aslında birçok etken olarak yardımcı oldu. Akademik olarak bize destek oldular.
Şöyle, eğer başarıya açsanız, başarı istiyorsanız bunun için gerekli bütün şartlar bu okulda mevcut.
YKS'de İstanbul Üniversitesi Hukuk istiyordum. Allah'a şükür, hamdolsun bu başarıya ulaştım. Hocalarımızın desteğiyle hallettik, bu işin içinde çıktık, bu işin içinden de çıktık çok şükür.
Öncelikle İmam Hatip açısından çok başarılı bir okul. Artı akademik yönler olsun. Beklentilerinizin üstünde olacağına emin olabilirsiniz.
Benim için en önemli olan şey öğretmenler de bu okuldaki öğretmenler de yeterince sorumluluk alabilen, öğrenci üzerinde emeği olan, sorularını yeterince çözebilen öğretmenlerdi. Onun dışında okulumuzun yaptığı kamplar bizim için başarımızdaki büyük pay sahibi yani. Yeterince karşıladı beklentilerimi.
İstanbul Beykent Üniversitesi Diş Hekimliğini istiyordum. YKS sayısal olarak girdiğim sıralama da puanım yetti, yerleştim.
Aslında YKS'de zaten ilk 2000'e giren öğrencilerin çoğu genelde ilk 1000 istediği için, yani daha çok büyüğünü istediği için istediğim başarıyı elde etmiş olmadım ama yine de sıralamadan memnunum.
Kesinlikle bu okul öğrenciler öğretmenlerle abi kardeş uyumu sağlayabiliyor. Onun haricinde hem okulun yönetim olarak hem öğretmenler olarak öğrenciler için ellerinden geleni yapıyorlar. Bence bu okul yani Adıyaman'da en iyisi.
Bu okul hocalarımız olsun, her türlü destek olsun, öğrencilerimizi her türlü ihtiyacını karşılar. Onun için öğrencilerimizin ön yargılarından kurtulmasını isterim.
YKS'de ben hukuk fakültesi hedefliyordum. Çok şükür de hukuk fakültesine yerleştim. O yüzden yani açıkçası hedefime ulaştığımı düşünüyorum.
Adıyaman'da tercih yapmayı düşünen öğrenciler varsa gerçekten akademik olarak ve öğretmen kadrosu olarak tercih yapabileceği tek okul burası.
Okulun dershanesi dışında hiçbir dershaneye gitmedim. Onun dışında da zaten önceki senelerimde hocalar bize dershanedeki eğitimden daha iyi bir eğitim verdikleri için gerek duymadım. Gayet iyiydi. Hem DYK olsun, hem soru çözümü olsun. Okul bu yönden çok iyi.
Ben bilgisayar mühendisi istiyordum. Bilgisayara küçüklüğümden beridir yatkınlığım var. Özellikle analitik düşünme konusunda kendimi yani yetenekli görüyorum. Onun için bilgisayar mühendisliğini tercih ettim. Geldi. Sonucumdan memnunum.
Bu okulu eğer tercih edecekseniz mesela kesinlikle hocalarınızı bir abiniz olarak görün. Çünkü burada gerçekten bir samimiyet ortamı var. Ve buradaki lise yıllarınızı elinizden geldiği kadar dolu dolu geçirmeye çalışın.
Bu okul etüt olsun, birebir takip olsun, kamplar olsun her türlü beklentimi karşıladı. Bu okulda olduğum için mutluyum.
Bu okulun en beğendiğim ve en sevdiğim yönlerinden bir tanesi öğretmenleri ve öğrencileri arasındaki hoşgörüdür.
Yani ben tekrardan şunu da söyleyeyim. Adıyaman'ı tercih yapacaksam buradan başka bir tercih yapmam. Diğer türlü de zaten imkanlar el vermediği için başka bir yere gitmedik ama Adıyaman'da yapılabilecek tek tercih burası.
İmam Hatip'te okumak bir farkındalıktır. LGS'ye girsem, bir kere daha girsem, bir kere daha girsem yine her zaman bu okulu seçerdim. Mutluyum.
4 yıl boyunca okulum dershane dışında herhangi bir dershaneye gitmedim. Zaten son 2 yıl pandemiye denk geldiği için aslında yarım dönem okulun dershane projesine gittim. Fakat bunun çok faydası oldu. Herhangi bir dershaneye gitmedim.
YKS'deki hedefime ulaştım. İlahiyat tercihinde bulunmak istiyordum. Elhamdülillah İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandım. Başta öğretmenlerime ve bana desteğini esirgemeyen aileme teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bu başarımda emeği geçen en başta aileme, öğretmenlerime, okulumuzun yönetimine, başarımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Elde ettiğim bu başarıda aileme çok teşekkür ediyorum. Okulumuzun öğretmenlerine, idarecilerine ve okulun birçok tamamıyla bütün kadrosuna teşekkür ediyorum. Normal şartlarda bir öğrenciye bu başarıyı elde etmede %50'lik bir kısım düşerken bu okul ve bu aile sayesinde bana düşen %30 oldu. Yani aslında üzerime düşen iş azalmış oldu. Hepsine teşekkür ediyorum.
Bu süreçte emeklerini bizden esirgemeyen değerli öğretmenlerime ve okul idaresine, en önemlisi bütün imkanlarıyla yanımda duran aileme, yani anne ve babama çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.